Kızlarımız birer inci gibi Kadıköy sokaklarına dağılırken ilk olarak Aleyna'ya günaydın diyoruz.
Günaydın dış ses, günaydın sevgili herkes.
Bugünün konseptinde nereye gideceğine karar verdin mi?
Ablam böyle yeni bir işe adım attı gerçek real hayatımızda. Sayı sekanslarından kendine özel tasarımlar, seramikten tasarımlar üretiyor. Bir atölye açmak istiyor. Benim konseptimde de ablam Nişantaşı'nda bir seramik tasarım atölyesi açmış. Ben de ona hayırlı olsuna gidiyorum dış ses.
O halde alışverişe başlayabiliriz.
Hadi gel.
Günaydın Deren.
Günaydın dış ses.
Sen nereye gidiyorsun bugünün konseptinde?
Gülşah Hanım'ın çocuğu var. Yani hamileymiş. Kız bir çocuğu oluyormuş. Kız olduğunu öğreniyoruz. Ben de ona hayırlı olsuna gidiyorum. Onun gibi çok güzel, prensesler gibi, tatlı mı tatlı, böyle manken gibi bir kız çocuğu hayal ediyorum.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım dış ses.
Günaydın Su.
Günaydın dış ses ve günaydın sevgili izleyiciler. Konseptimiz hayırlı olsuna gidiyorum. Tabii ki best friend'im Yağmur'u evlendirdim. Yağmur bana çok kızacak çünkü asla evlenmek istemiyor. O da Dominik'i çok seviyor <laughs> biliyorsun. Dominik'te ev almışlar. Tabii düğünlerine falan gittik. Ben artık Dominik'te başlayan yaşamlarına hayırlı olsun demeye gidiyorum dış ses.
Alışverişe hazır mısın peki?
Hazırım hadi.
Günaydın Hülya. Sen nereye gidiyorsun bugünün konseptinde?
Ay sorma sorma. Çok değişik bir şey oldu. Serdar Bey evlendi. Serdar Bey'in Milano'daki evine gidiyorum. Hayırlı olsuna. Hem eşiyle tanışacağım hem de hayırlı olsun hediyemi vereceğim onlara.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Günaydın Melike. Konseptine karar verdin mi?
Ben bugün ablamın erkek arkadaşı Nikos abim, <laughs> Yunan kendisi, Türkiye'de bir restoran açmaya karar vermiş. Onun hayırlı olsununa gideceğim ama bu kadarıyla bitmiyor. Kendi açmış olduğu restorantında ablama evlenme teklif edecek sürpriz. İkinci hayırlı olsun da oradan gelsin.
Alışverişe başlayalım mı?
Evet ses, artık başlayalım. Hadi gidelim.
Hayırlı olsuna gidiyorum konseptinde bakalım Özlem nereye gidiyormuş?
Şöyle, benim bir arkadaşım at çiftliği aldı. At binmeye gideceğim. Çok seviyorum. Açılışa da beni davet etti ve güzel fotoğraflar falan çekileceğiz.
O halde alışverişe başlayabiliriz.
Başlayalım.
Kızlarımız Kadıköy sokaklarında mağaza ararken Hülya ilk kombinini denemiş bile.
Biraz üstü bana düdük gibi oldu. Boydan dolayı sanırım ama güzel, fena değil. Güzel kombinlenirse güzel olabilir.
Fiyatı ne kadarmış peki?
750 TL dış ses.
Bu mağazada başka bir kombinin var mı peki?
Bir kombinim daha var dış ses.
Hülya yeni bir kombin denerken biz de Su'nun denediği kombini inceliyoruz.
Şöyle güzel bir etek, şöyle güzel saten bir askılı ceket, kot ceket, yine ten rengi. Çok güzel, ben çok sevdim ceketi.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
Ceket 320 TL, eteğim 200 TL ve askılım 130 TL.
Bu arada dün podyum öncesi kızların arasında çıkan tartışmada kimin haklı olduğunu düşünüyorsun?
Kalkıp da eğilip böyle yapıyorsan bana da Diyor bana.
Yüreğin var
Evet. Buraya kadar geliyorlar. Evet. Ne var bunda?
Sen kes sesini Aleyna, yeter artık fazla
Ya saygılı ol.
Dünkü olayda kesinlikle Melike çok haklı. Özlem Melike'nin burasına kadar geldi. Bu vaziyette Melike'ye konuşuyor. Melike'yi kışkırtıyor. Çünkü biliyor kendi gidecek. Melike çok güçlü bir rakip. Biliyor ki Melike eğer ona temas ederse elenecek, diskalifiye olacak. Bana yaptı. Ben de başarılı olamadım. Melike'ye gitti. Melike'den sonra Aleyna'ya gider. Aleyna'dan Hülya'ya gider. Özlem bu yani artık. Özlem'i tanıdık.
Özlem bu konuda tahrik edildiğini düşünüyor ama.
Asla söz konusu değil. Kimse Özlem'i tahrik etmiyor. Burada kesinlikle Özlem herkesi tahrik ediyor ki bugün Deren, biz kahvaltı ediyorduk ondan sonra. Deren dedi ki Özlem dedi işte dedi bana şey dedi dedi. Herkes dedi kışkırtıyorum dedi elensinler diye dedi. <laughs> Şok şok şok.
Bu konuyu podyumda jüri karşısına taşıma ihtimalin nedir?
Ya taşırım bir ses, niye taşımayayım?
Kombinine dönelim mi artık?
Bir tane daha kombinim var, onu da deneyip geliyorum. Bay bay.
Üzerindeki şort tulum mu Özlem?
Şortlu tulum. Sadece bana birazcık büyük oldu. Çıtı pıtı bir kız olduğum için.
Bu tulumun fiyatı ne kadarmış?
250 TL.
Dün Melike, Aleyna ve senin aranda neler yaşandı anlatabilir misin?
Her şey salça oluyor. Her şeye burnunu sokuyor. Melike de aynı şekilde. Çünkü buraya geldiğim günden beri Melike'den ve Aleyna'dan yüksek aldığım puanlar oldu. Bence bunlar biraz zorlarına gitti. Melike'nin o gün giydiği bekarlığa veda partisindeki elbise gerçekten neydi öyle ya?
Özlem, Gülşah Saraçoğlu'nun da dediği gibi hiçbir şey bilmiyorsan haddini bil.
Melike daha belinin nerede olduğunu bilmiyor ama bana laf yetiştirirken nerede laf yetiştireceğini çok iyi biliyor. Aleyna ve Melike ve Su bence benim buradan diskalifiye olup gitmemi istiyorlar.
Özlem'in sinirini bozup diskalifiye ettirmeye çalışmıyorum tabii ki de. Çünkü buna ihtiyacım olmayacak.
Çünkü benim öfke kontrolüm olmadığını biliyorlar.
Özlem kendi ağzıyla öfke kontrolünün olmadığını zaten defalarca kez dile getirdi.
Hassas noktalarımı, bam telimi biliyorlar ve oradan vuruyorlar. Örnek veriyorum, hakarete karşı ben asla sabırlı ve sakin kalamam.
Özlem bizi diskalifiye ettirmek için uğraşıyor. Asla biz onu diskalifiye ettirmek için uğraşmıyoruz.
Ve ben onların bugünden sonra oyunlarına asla gelmeyeceğim. Gülüp geçeceğim dış ses. Çünkü onlar benim klasmanım değil, bana onlardan dert olmaz diyorum ve ikinci kombinimi giyiyorum. Hemen geliyorum.
Altımda şöyle bir pantolon var. Tamamen salaş bol. Üzerimde de bir yelek var. Yeleği birleştirip kemer taktım. Tabii ki içimdeki body olmayacak podyumda. Bunu böyle tamamen kapatıp bu şekilde çıkmayı düşünüyorum. Parmaklarıma da şöyle yüzükler taktım. Burada güzel takılar da var. Bu şekilde kombinledim. Renk tonları biliyorsun benim en sevdiğim tonlar.
Bu güzel kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
Dış ses bu kombinim komple, yüzüklerim de dahil olmak üzere 600 TL ama tabii ki Doya Doya Moda özel ve bana özel mutlaka güzel indirimler alacağım.
Burada deneyecek başka bir kombinin var mı?
Ben burada bir kombin daha deneyeyim dış ses. Sonra tekrar geleyim.
Sen yeni bir kombin denerken biz de Deren'in denediği kıyafeti inceliyoruz. Önce üzerindekilerin fiyatlarını öğrenerek başlayalım mı?
160 alttaki, üstteki de 180 TL dış ses.
Özlem'in dün backstage'de yaşadığı polemik hakkında ne düşünüyorsun Deren?
Serviste Özlem'le birlikte biz geliyoruz. Özlem bugün yastığı koymuş, arkama yaslanmış. Bir şey demedim ama yolumuz uzun yani buraya kadar geliyoruz ve artık gerçekten arkamı hiçbir şekilde hissetmedim. Özlem'e dedim ki Özlem artık arkamdan yaslanma artık çık. Sonrasında şoför abiyle konuştu ve şey dedi. Yo dedi ben herkes benim arkama yaslanıyor, işte ayağıma yaslanıyor, orama yaslanıyor, burama yaslanıyor. Ben bir şey demiyorum. Ben birinin arkasına yaslanınca direkt tepki gösteriyorlar, direkt laf ediyorlar falan dedi. Bir laf vardır hani kızım sana söylüyorum gelinim sen anla diye bir laf vardır. Bu aynen bu şekilde oldu. Özlem'in böyle tepki vermesine hiç anlam veremedim. Ben yastık değilim sonuçta. Yani benim böyle bir görevim yok. Trajedi oluşturduğunu düşünüyorum.
Ne oluşturduğunu düşünüyorsun?
Trajedi.
Başka bir kombinin var mı peki?
Ben şimdi gidiyorum giyinmeye. Sen burada bekle dış ses. Görüşürüz.
Hayırlı olsuna gidiyorum konsepti için uygun mu sence bu elbise?
Bence biraz otantik bir tarz. Hem boncukları var hem de tülden yapılmış bir elbise. Ama ben şu kollarını belki indirerek giymeyi planlıyorum. Belki öyle bir şeyler yapabilirim.
Fiyatını da öğrenelim mi?
Elbisemizin fiyatı 1250 TL dış ses. Ama tabii ki Zeynep ablamız bize bir şeyler yapacaktır.
Başka bir kombinin var mı peki?
Evet, bir tane daha kombinim var. Onu da deneyip geliyorum. Bay bay.
Yünlü gibi bir kumaşlı bir ceket, içime siyah bir gömlek, altıma bayıldığım, öldüğüm, bittiğim, muhteşem bulduğum bir pantolon giydim. Bunu nasıl kombinlersiniz efendim derseniz eğer, ben ne düşünüyorum bugün biliyor musun dış ses? Kumaşçıya gideceğim, böyle kat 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 yapıp böyle bir tane kendime fular gibi bir şey yapmak istiyorum. Kafamda öyle bir şey var, onunla bir fark yaratacağım. Bir tane böyle clutch bir çanta takarım, ondan sonra tamam oldu bitti, hadi gitti.
Üzerindekilerin fiyatlarını da öğrenebilir miyiz?
Tabii efendim, ceketim 600 TL, gömleğim 250 TL, pantolonum 500 TL efendim.
Hülya seçtiği kombin için toplamda 350 lira öderken biz de Su'nun yanında alıyoruz soluğu.
Ay ben başımı nerelere vuram.
Başını bir yere vurmadan önce üzerindeki kombini nasıl tamamlayacağından bahseder misin?
Siyah spor bir ayakkabı, siyah bir çanta, bu kadar.
Üzerindekilerin fiyatlarını öğrenelim mi?
Eteğimiz 220 TL, hırkamız 380 TL, bluz 180 TL.
Su denediği kombin için toplamda 500 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Hayırlı olsuna gidiyorum konsepti için Özlem yeni bir kombin denemiş bile. Üzerindekilerin fiyatlarını öğrenebilir miyiz Özlem?
Bu da 250 TL bir şey.
Kombinine karar vermeden önce dün Aleyna senin için Özlem'e çok üzülüyorum dedi. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Aleyna bana üzüleceğine bence kendi kombinlerine üzülsün. Dünkü o Almanya konsepti neydi öyle? Keşke birazcık araştırsaydı. Ben de ona üzülüyorum. Araştırmadan kombin yapmış. Yazık.
Özlemcim sen benim bu evdeki çabamı sorgulayacak son kişisin. Sen bence kalkıp podyumda dans şovu yapacağına aç biraz geçmiş bölümleri izle, sen de cevabını alırsın. Seni ciddiye alıp şu an ekstra bir cevap vermeyeceğim.
Bu arada dün sen jüriye çiçek verirken Aleyna bir şey söyledi.
Gülşah Hanım sizin kadar güzel değiller ama.
O zaman niye aldın kız? Benim kadar
Siz daha güzelsiniz.
Ne kadar şık.
Wow.
Biliyorum.
Bak ne zarif kız.
Çiçeklerini de getirmiş.
İşini biliyor.
Selin sen sus.
Jüriler dediler ki anlattığınız bahsettiğiniz Özlem bu mu? Aleyna da dedi ki işini çok iyi biliyor. Ben işimi biliyorum ama sen haddini bile bilmiyorsun.
Kesinlikle Özlem'in getirdiği çiçekleri şov olarak görüyorum. Evet, bu bir jest olabilir ama kalkıp da arkada farklı farklı konuşup saçma sapan davranıp sonra ertesi günü gelip buraya herkese çiçek verip kendince kendini göstermeye çalışması da yaptığı şovlardan bir tanesiydi.
Kombinine karar verebildin mi peki?
Benim birkaç kombinim daha var. Ben deneyip kararımı vereceğim dış ses. Kasada görüşelim.
Özlem seçtiği kombin için 350 lira ödeyerek ayakkabıcının yolunu tutuyor. Biz de hemen Hülya'nın yanına ışınlanıyoruz.
130 TL'lik gözlüğü aldım ama bana abi 100 liraya verecek. Veriyorsun değil mi abi? Verdi gitti. Hadi bakalım, 100 liraya çok güzel bir gözlük aldım gerçekten.
Sen ödemeni yaparken biz de Aleyna'nın yanında alıyoruz soluğu. Bu kez nasıl bir kombin denedin anlat bakalım.
Böyle bir normalde bu bir hırka gibi ama tam hırka da değil adı da tafta, kafka, kaftan. <laughs> Normalde bunun içine ekstra kombin yapıyorsun ama ben bunu elbise şeklinde yapıp deri bir çantalı kemer taktım. Ama tabii ki şöyle bir şey var. İlk giydiğim kombin daha çok içime sindi. Onu daha böyle sarımıya uygun buluyorum. Böyle de gidilir mi? Neden olmasın?
Bunun fiyatını da öğrenelim mi?
Bunun fiyatı da 400 TL dış ses.
Deneyecek başka bir kombinin var mı?
Burada başka kombinim yok. Sürem de tık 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 geriye sayıyor. Ben artık bence kasaya gideyim. Olur mu?
Kararını verdiysen eğer biz seni kasada bekliyoruz. Aleyna seçtiği kombin için doya doya modaya özel 550 lira ödeyerek ayakkabıcının yolunu tutuyor. Biz de bu arada Su'nun yanına geliyoruz. Su ayakkabılarını denemiş bile.
Bu terlikleri alacağım, çok beğendim.
Fiyatını da öğrenelim mi?
380 TL ama doya doya modaya ve bana özel tabii ki bir indirim olacak.
Kararını verdin mi?
Kararımı verdim. Kasada görüşelim.
Su seçtiği terlikler için 100 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de Deren'in yeni kombinini inceliyoruz. Ne kadarmış bu kombinin fiyatı?
530 TL takımımız.
Bu kombini tercih edecek olursan eğer kombinini nasıl tamamlarsın?
Bu takım olduğu için bunu ben ayırtamıyorum. Ama ben bunu bu şekilde aldığımda bunu çıkartıp üzerine başka renklerle renklendirip böyle hırka almak isterim. Gold bir ayakkabı olabilir, stiletto gibi olabilir. Bu şekilde güzel bir şekilde kombinlerim diye düşünüyorum dış ses.
Kombinine karar verebildin mi peki?
Evet, karar vereceğiz. O zaman ben gideyim giyineyim. Kasada görüşmek üzere. Hadi bye.
Deren seçtiği kombin için 350 lira ödeyerek ayakkabıcının yolunu tutuyor. Biz de hemen Hülya'nın yanında alıyoruz soluğu.
Ne kadar bu çanta? 100 olsun bu sefer. Ben size hiç pazarlık yapmıyorum ya. Lütfen. Şöyle buyurun.
Hülya çantası için 100 lira öderken biz de Melike'nin yanına ışınlanıyoruz. Bu kombin senin tarzından oldukça uzak duruyor Melike.
Evet, dış ses. Danteli normal şartlar altında hiç sevmem ama arkası inanılmaz güzeldi. O yüzden deneyeyim dedim.
Bir beden büyük sanırım sana.
Evet, büyük geldi.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Bu elbisemizin fiyatı 715 TL fakat ablamız tabii ki yine bize bir şeyler yapacaktır.
İki gündür podyumda söylediğin gibi akşam yemeğinde de şarkı söylemeyi düşünüyor musun?
Hayır, bir tavukları Var.
Akşam yemeğinde tavuk mu var yoksa?
Evet, akşam Nikos abim bize tavuk pişirsin. Ben de alayım tabakları elime. Tak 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 içeriye gireyim. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem diye.
Şarkı söyleyerek kasaya gidelim istersen. Sesin güzelse indirim alırsın. Değilse susman için yine indirim alırsın.
Zeynep abla geliyorum, hazır mısın? Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Hacı babam evde mi? Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları <laughs> pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Melike seçtiği ürünler için doya doya modaya özel indirim alarak toplamda 500 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de bu arada ayakkabı seçimine geçen Özlem'in yanında alıyoruz soluğu. Ayağındakilerin fiyatlarını öğrenebilir miyiz Özlem?
Bu ayağımdaki 450 TL, bu ayağımdaki 400 TL.
Kararını verebildin mi?
Alternatif de bakabilirim ama eğer alacaksam evet ikisinden birisine yüksek oranda karar verdim aklımda şimdiden.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Kasada görüşürüz işte.
Özlem seçtiği ayakkabılar için doya doya modaya özel indirimle 350 lira ödeyerek çantasını almaya gidiyor. Biz de bu arada diğer kızlarımızın yanına gidiyoruz. Rodeo'ya mı gidiyorsun bu çizmelerle Aleyna?
<laughs> Yani cowboy bot deyince de hemen beni rodeoya gönderdin ya. Bravo sana dış ses. Bir tane de bej rengini aldım. Ya bejini ya böyle taba rengini alacağım.
İkisi arasında kalmış gibisin.
İki renk arasında kaldım. Ben hemen kararımı veriyorum. İstersen kasada buluşalım dış ses.
Aleyna seçtiği çizmeler için doya doya modaya özel indirim alarak 770 lira yerine 150 lira ödeme yapıyor. Biz de hemen Su'nun yanına geliyoruz. Aradığın çantayı buldun mu Su?
Şurada bir çanta gördüm. Şu şekilde tam istediğim gibi değil ama vaktim az. O yüzden bunu alacağım. Abi çanta ne kadar?
130 yaparız.
Tam 100 yapalım bari. İyi tamam.
Su ödemesini yaparken biz de Deren'in yanına geliyoruz. Deren çoktan ayakkabısını seçip pazarlığa oturmuş bile. 400 lira olan ayakkabıya doya doya modaya özel indirimle 100 lira ödeyen Deren aksesuarcıya doğru yola çıkıyor. Biz de bu arada Hülya'nın yanına geliyoruz.
Çizme alacağım dış ses. Şöyle bir çizme benzerini giymiştim. Aynısı sandım, bu farklı. Bak tokası falan değişik. Hemen bunu alacağım, denemeyeceğim. Vaktim kalmadı. Kumaş almam lazım dış ses ve aksesuar.
Fiyatı ne kadarmış peki?
100 lira bana.
Kasaya gitmek için neyi bekliyoruz? Hülya seçtiği çizmeler için 100 lira ödeyerek alışverişine devam ederken biz de Melike'nin yanında alıyoruz soluğu. Nasıl bir aksesuar arıyorsun Melike?
Açıkçası şu çok hoşuma gitti. Çok zarif duruyor. Böyle ince, zarif bir şey almayı planlıyorum.
Kararını verdiysen kasada görüşelim mi?
Bay bay.
Melike seçtiği aksesuar için 50 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Bu arada Özlem de çantasına karar veriyor.
Merhabalar, kolay gelsin. Ne kadardı borcum? Şöyle bakın doğru mu? Şöyle çizmemin renginde bir çanta aldım ama hiç zamanım yok. Şapka ve kemer almalıyım. Hemen gidelim.
Hayırlı olsuna gidiyorum konsepti için alışveriş süremizin sonuna yaklaşırken hızlıca Su'nun yanına geliyoruz. Aksesuar olarak neler seçtin Su?
Takıma baktım, gözlüğümü de buldum. Şöyle siyah bir küpe aldım. Hadi kasaya gidelim.
Su seçtiği aksesuarlar için 140 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de hemen Deren'in yanına geliyoruz. Kendine oyuncak mı aldın Deren?
Bunu Gülşah Hanım'a aldım.
Çantanı da buradan aldın sanırım.
Evet, çantada aldım çünkü vaktimiz kalmadı dış ses.
Ne kadar ödüyorsun peki hepsine?
Ne kadar tuttu? 145.
Alışverişini tamamladın mı?
Evet dış ses, alışverişimizi yaptık. Bitti. Ben de bittim. Şimdi kızların yanına geçiyoruz. Haydi görüşürüz.
Sen toplanma noktasına giderken biz de Melike'nin yanına ışınlanıyoruz. Ayakkabına karar verdin mi Melike?
Bir ses ayağımda iki ayrı ayakkabı var. İkisi de ama gümüş tabii ki de. Sanırım sağ taraftaki modeli daha çok beğendim. Çünkü çantam zaten gösterişli, elbisem ondan daha da gösterişli. Ayakkabıya bir daha bir şey gerek yok diye düşünüyorum.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Bu ayağımdaki 500 TL, bu da 650 TL.
Kararını verdiysen kasaya gidelim mi?
Evet, ayakkabıma karar verdim. Kasada görüşebiliriz. Bay bay.
Melike seçtiği ayakkabılar için 100 lira ödeyerek alışverişini tamamlıyor.
Evet dış ses, alışverişimi bitirdim. Her şeyim tamam. Elbisemde gördüğüm bir problem yok ama yine de ben bir evde bakacağım. Terziye girebilirim. Onun dışında her şeyim tamam. Haydi gidelim.
Toplanma noktasında görüşürüz Melike. Kadıköy sokaklarında bu kez Hülya'ya rastlıyoruz. Nasıl gidiyor alışverişin Hülya?
Ne yapıyoruz efendim? Gördüğünüz gibi kumaşçıya gidemedim ama bunlardan kendime bir fular yapmak istiyorum. Ya yapıştıracağım ya ufak bir dikiş atacağım. Tasarım sayılmaz, lütfen rica ediyorum. İkisini birleştireceğim. Küpe aldım, deri eldiven aldım. 200 lira param kaldı ya, hepsini harcamam lazım. Çünkü harcamasam asla olmaz. 3 kuruş para arttırayım, bir kenara koyayım. Efendim tasarruf yapayım. Bende asla yok öyle şeyler zaten.
Sadece bir dakika süren kaldı bu arada.
Oh, teşekkürler. Ben şu kasaya doğru.
Hülya seçtiği aksesuarlar için 200 lira ödeme yapıyor. Alışverişini tamamladın mı peki?
Her şey yolunda, toplanma alanına gidebiliriz. Fularımı iki tane kumaşı birbirine ekleyip birkaç dikişle bir şey yapmayı planlıyorum. Tasarım değil asla, yanlış anlaşılmasın. Hadi gidelim.
Hülya toplanma noktasına giderken biz de Özlem'in yanına ışınlanıyoruz. Ne oldu Özlem?
Şapkaların fiyatlarına baktı işte. Delireceğim. Bunlar. <gasps> Oh oh. Evet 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 evet. Ay kafama girmiyor bile. Şu siyaha bakayım. Ayna nerede? <laughs> Neden olmasın? Olabilir.
Bir an önce kararını ver Özlem. Biz seni kasada bekliyoruz. Neler aldın buradan?
Kemerimi, takımı ve şapkamı aldım.
Ne kadar ödüyorsun peki?
Şu anda 120 TL ödüyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şöyle vereyim. Bugünlük alışverişim de burada bitti. Şimdi toplanma alanına gidiyorum ve sonra eve. Teşekkür ederim. Çok kolay gelsin.
Özlem toplanma noktasına giderken biz de Aleyna'nın yanına geliyoruz. Alışverişin bitti mi Aleyna?
Alışverişim bitti. Gayet keyifli geçti. Seninle alışveriş yapmak güzeldi dış ses. Şimdi kızlarla toplanma alanına gidiyorum. Hadi gidelim.
Hayırlı olsuna gidiyorum konsepti için Kadıköy'deki 2 saatlik alışveriş süremiz sona eriyor. Kızlarımız toplanma noktasına gelmiş bile. Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Alışverişiniz nasıl geçti?
Çok güzel.
Harikaydım.
Eksik parçası olan var mı?
Hayır.
Hayır.
O halde hep birlikte doya doya moda stüdyolarına doğru yola çıkma zamanı.